Kur'an'ın mesajını hem kendimize, hem çevremize, hem birbirimize anlatırsak, hakkı ve sabrı tavsiye, emri bil maruf nehyanı münkeri kesmeden devam edersek, vahyin bereketi bize daha çok açılacaktır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billah, bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bu sohbetimizde İmam Gazali'nin İhya-i Ulumuddin'de bir bölüm var. Kur'an'ın önündeki perdeler, Kur'an'la aramızdaki perdeler diye dört maddelik, bunlar üzerinde şöyle kısa bir sohbet yapacağız inşallah. Birincisi çok konuşulan, dillendirilen bir konu. Efendim diyor ki İmam Gazali, Kur'an'ı anlamamıza engel olan perdeler dört gruptur. Bunlardan birincisi, bütün gayret ve dikkatini harflerin mahreçlerini çıkarmaya, meharici hurufa yöneltip manasını düşünmemek. Ha, buradan tabii şu mana çıkmıyor. Yani maharici hurufa önem vermeyelim, haşa. Bu değil. Tecvid kurallarına uygun okuyalım. Efendim, tabii ki e, en güzel tarzda okuyalım. Kıraatin, tilavetin gerektirdiği şey neyse öyle okuyalım. Ama unutmayalım ki İmam Gazali'nin üzerinde durduğu şey, meharici hurufa dikkat edeyim derken harflerin nasıl çıkarılacağına, işte efendim gırtlaktan, işte dilin dudağa, efendim dişe yapışması, damağa yapışması vesaire gibi e, detaylarla uğraşırken mananın kaybolması büyük bir engeldir, perdedir Kur'an'la aramızda. E, bu noktada Kur'an-ı Kerim'de okumayla ilgili üç kavram görüyoruz. Kıraat, tilavet, tertil. Efendimiz'e gelen ilk emir ikra, oku. Ama bunun içerisinde anla manası var, öğren manası var, kavra. Hatta başkalarına bunu aktar, duyur e, ve öğret. Hatta onları davet et manası var. İkra, kıraat kelimesinde. Dolayısıyla ben anlamadığım bir şeyi, öğrenmediğim bir şeyi başkalarına nasıl duyuracağım ve nasıl onları çağıracağım bu hakikate? İkincisi e, tertil kelimesi. E, kronolojik olarak vahiy kronolojisinde baktığımızda e, hemen e, Müzzemmil suresinin Estağfirullah ya eyyuhel müzzemmil kumil leyle illa kalilen nisfahu evin kısmunu kalilen evzit aleyhi ve rettilil Kur'ane tertila. Tertil üzere oku. Dura dura, yavaş yavaş, sindire sindire, anlaya anlaya, kavraya kavraya oku ki e, ayetin e, devamına baktığımızda gündüz senin uzun e, işlerin olacak. Bunu anlayacağın, kavrayacağın hakikatleri insanlara e, duyurman gerekecek anlamında. Anlamadan e, okuma e, anlamına asla gelmez bu tertil. Tam tersine okuyup anlama, sindirme, iyice kalbine, gönlüne, zihnine yerleştirme.
E, tilavet üçüncü olarak da. Estağfirullah, utlu ma uhiye ileyke minel kitap. Kitaptan sana vahyolunanı oku. Bu sürekli okumayı, devamlı okumayı ve üstelik de e, okuduğuna uymayı, uygulamayı, onu izlemeyi, onun peşine düşmeyi ve onun gereğini yapmayı içerir. Dolayısıyla bu üç kavramı çok kısa olarak ifade etmiş olduk. Ee, okuma diye biz Türkçe'de karşıladığımız şeyi, hani mahreçlerine dikkat ederek, e, efendim tecvid kurallarına uygun olarak en güzel tarzda okumanın yanında buna ilaveten anlama, kavrama ve özellikle e, bütün boyutlarıyla e, mesajı öğrenip anlayıp başkalarına duyurma boyutu vardır. Bu noktada e, şöyle bir e, hadis-i şerife de yer vermekte fayda var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte bir takım kimseler var ki Kur'an okurlar da okudukları boğazlarından ötesine tesir etmez. Ee, Ahmet bin Hanbel'de de ancak kalbe tesir edip orada kökleştiği zaman okumak faydalı olur e, buyurulur. Şimdi e, demek ki gırtlaktan öteye geçmesi lazım okumamızın. İmam Gazali'nin işte e, meharici hurufa dikkat edeyim derken mananın kaybolması dediği dört perdeyi biz böyle anlıyoruz e, diyelim. Bu kadarla yetinmiş olalım. Çünkü bu konu gerçekten çok uzun anlatımları gerektirir. Ama Akif'in eleştirisini de buraya yerleştirip öyle devam edelim. Diyor ki Akif, e, lafzı muhkem yalnız anlaşılan Kur'an'ın, zira hiçbirimiz kaydında değil mananın. Bakın lafzını e, evet önemsiyoruz fakat kaydında değil mananın. Ya açar bakarız Nazmı Celil'in yaprağına, ya üfler geçeriz bir ölünün toprağına. E, inmemiştir hele Kur'an, şunu hakkıyla bilin. E, ne mezarlıkta okunmak ne fal bakmak için diyor. E, biz haşa kimseyi bu manada suçlamıyoruz ama anlamın, mananın derdinde değilsek bu Kur'an okumak değil. Evet, peki. İmam Gazali devam ediyor. İkinci madde çok ilginç. Taklit yolu ile bir mezhebe, bir meşrebe bağlanarak, bir ekole, mektebe bağlanarak inceleme yapmadan yalnız duyduğuna inanmak suretiyle körü körüne orada donup kalmaktır. Şimdi bakın bunu taklit şeytanı diye bir kavram da geliştiriyor. Çok ilginç devamı. Böyle bir kişinin, yani taklit, ben filanca ekoldenim, filanca mekteptenim, bunun dışında bir şey düşünmüyorum demeyi İmam Gazali eleştiriyor. Diyor ki böyle bir kişinin taklit ile edindiği inancı başka bir şey düşünmesine mani olduğu için Müşahedesi, gözlemi hissine bağlanmış olur. Şayet kendisine bir ışık deliği, hakikat anlamında bir ışık deliği açılır da inancının aksine bir gerçeğe ulaşırsa hemen taklit şeytanı saldırır. Çok ilginç bir tabir. Taklit şeytanı ona saldırır. Ecdadının inancına uymayan bu gibi şeyleri nasıl hatırına getiriyorsun der. Hmm. Demek ki bizim e, ya ecdat böyle söylemiş, şimdiye kadar böyle bu kanaat beyan edilmiş, bunun dışında bir şey düşünmeyelim demek durumunda değiliz. Bu elbette Kur'an'ın ruhuna, Kur'an ve sünnetin özüne ters düşmemek kaydıyla, genel e, anlamda ilkelere ters düşmemek kaydıyla, helali haram, haramı helal yapmamak kaydıyla ve benzeri kayıtlarla elbette e, ulema şimdiye kadar evet bunları söylemiş, bunlar düşünülmüş, bunlar bu konuda yorumlar yapılmış ama buna e, ilişkin şu yorum da yapılabilir mi diye kendimizi geliştirmeliyiz ki bu konuda e, Kur'an'la muhatap olan ve elbette e, bu konuyla ilgili gerekli donanıma sahip olan insanların e, çok öyle afaki, nefsine, efendim e, aklına e, uydurmak, Kur'an-ı Kerim uydurmak tarzında değil ama e, kendi nefsini, kendi aklını Kur'an'ın emrine vererek, efendim Allah'ın verdiği akıl nimetini, idrak nimetini, mukayese ve e, benzeri nimetleri kullanarak yeni yorumlar, yeni açılımlar sağlamayı elbette e, ehli olan insanlar deneyebilir. Bunun da e, önüne geçmemek gerekir. Taklit şeytanına sığınarak, taklit şeytanına, İmam Gazali'nin ifadesini kullanıyorum, aldanarak bu yolları kapatmamak lazım. Bu tür yorumları hemen efendim e, zındıklık, işte efendim e, vesaire gibi e, damgalamamak lazım. E, tabii ki yani tekrar ifade edelim, helali haram, haramı helal yapmak gibi ya da Kur'an'ın ruhuna, sünnetin ruhuna e, genel manada e, karşı olmak kaydıyla. Peki e, devam edelim. Üçüncü madde. Bu daha da önem arz ediyor. Aynen okuyorum. Kibirli, günahkar, nefsinin esiri olan kimseler, kalpleri paslanıp karardığı için Kur'an'ın manalarını anlayamazlar. Allahu Ekber. Kibirli, günahkar, nefsinin esiri olan kimseler kalpleri paslanıp karardığı için Kur'an'ın manalarını anlayamazlar. Kalp dünyevi düşünce ve endişelerden ayrıldığı, koptuğu nispette Kur'an'ı anlar. Bir hadis-i şerif yerleştiriyor buraya İmam Gazali. E, tane tane okuyorum. <clears throat> Ümmetim diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, gümüşe ve altına fazla değer verdikleri zaman, yani paraya, pula, maddiyata, onlardan imanın heybeti kalkar.
Emri bil maruf nehyanil münkeri terk ettikleri zaman da vahyin bereketinden mahrum kalırlar. Şimdi evet, altına, gümüşe, dünya metaına, dünya nimetlerine çok fazla değer vermek insanın kalbindeki hassasiyeti kaldırıyor, kalp katılaşıyor, kalp paslanıyor ve anlamayı engelliyor. Kalp tabii ki burada kulubun ya'kilun, Kur'an-ı Kerim'in literatüründe akleden kalpler, akletme merkezi, anlama, idrak etme merkezi. Kulubun la ya'kilun veya anlamayanlar. Dolayısıyla burada İmam Gazali'nin aldığı hadis-i şerife bakarsak, altına, gümüşe, dünya malına, dünya nimetlerine dalıp gidenler, Kur'an-ı Kerim çünkü bu dünyamızı değil, aynı zamanda bu dünyayla beraber bu dünyayı ahiretin tarlası olarak görüp ukbamızı, ahiretimizi kazanmanın yollarını, bize ebedi mutluluğun yollarını gösteren Kitab-ı e, Kerim'dir, Kur'an-ı Kerim'dir. Dolayısıyla e, bu noktada e, dünya işlerini e, görürken, dünya nimetlerinden e, feyiz, bereketlenirken, efendim yararlanırken e, asla onlara kulluk edecek, onlara tapınacak adeta, e, onlara bağımlı olacak, onları ilahlaştıracak, onları kutsayacak hale gelmemeliyiz. Ama ikinci kısım daha önemli. Emri bil maruf nehyanil münker. İyiliği emredip kötülükten alıkoymak, tebliğ, davet, hakkı ve sabrı tavsiye konusunda bir gayretiniz yoksa, bir çabanız yoksa vahyin bereketinden mahrum kalırsınız diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İmam Gazali İhya Ulumuddin, ben eski baskıyla söyleyeyim, birinci ciltin sekiz yüz e, efendim dört ve sekiz yüz yedinci sayfalarından kitabımıza aktardığımız, işte Kur'an'ı nasıl okudular kitabını aktardığımız bölümden ben devam ediyorum ve toparlıyorum inşallah. Evet, demek ki biz ne kadar daha çok İslam'ı, Kur'an'ı, Kur'an'ın mesajını hem kendimize, hem çevremize, hem birbirimize anlatırsak, hakkı ve sabrı tavsiye, emri bil maruf nehyanil münkeri kesmeden devam edersek, vahyin bereketi bize daha çok açılacaktır. Ama fil dişi kulemize çekilip efendim e, okuduğumuz kitabı başkalarına anlatmazsak, birbirimizle bu konuyu e, görüşme, müzakere konusu yapmazsak vahyin bereketinden mahrum kalırız. Son olarak da diyor ki tefsir kitaplarındaki zahiri yorumlardan başka yorumlar yapmanın doğru olmadığına inanmak. Yani zahiri manası budur, bunun dışındaki yorumlara ben kapalıyım diye adeta taklit şeytanı maddesi vardı, ikinci madde. E, o şeytanın dürtüklemelerine kanmak türünden bir şeydir bu. Şöyle bir e, şeyle toparlamış olalım. Sahabe-i kiram Bu noktada farklı yorumlara açıktı. E, sen neden böyle yorumluyorsun filan diye asla kimse birbirini bu manada zemmetmiyordu. Ama elbette e, görüşler, kanaatler, e, yorumlar, tefsirler bu manada e, ciltler dolusu kitaplar halinde önümüzde duruyor ve her asrın tefsirinin yapılması gerektiği şeklinde de e, kanaatleri biliyoruz. Rabbim Kitabullah'ı e, bize verdiği akılla, idrakle ve çağın değişmelerine göre, gelişen olaylara göre e, İslam'ı, Kur'an'ı anlama ve asrın idrakine, Akif'in ifadesiyle asrın idrakine söyletme gayretiyle en güzel şekilde anlayan ama Kur'an'ın sabitelerinden, Kur'an ve sünnetin e, temel e, doğrularından, temel kriterlerinden uzaklaşmamak kaydıyla e, Kur'an-ı Kerim'i en güzel tarzda okuyan, anlayan, e, anlatan ve yaşayanlardan eylesin. E, kıyamet, kıyamet gününde Kur'an-ı Kerim'i bize şikayetçi değil, şefaatçi kılsın. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun efendim. Allah'a emanet olun.